Merhaba, ben 4B sınıfı öğrencisi Burdur Bahçeşehir Koleji'nden Aras Altun. Yapmış olduğumuz projede otobanlardaki havayı temizlerken aynı zamanda ışıklandırmayı sağlayacağız. Burada rüzgar güllerimiz var. İçine de filtre takmış olduğumuz şeyinden dolayı arabaların yaydığı egzoz gazlarını temizleyeceğiz. Aynı zamanda köprünün ışıklandırmasını sağlayacağız. Burada da bunların prototipimiz var. Prototipi var.
Evet, merhabalar. Ben Bahçeşehir Görsel Sanatlar Öğretmeni Nergis Cantürk. Bu projenin danışmanıyım. Aras'ın da bahsettiği gibi bu çalışmada aslında genel olarak birçok şeyi harmanlayarak dünyaya daha faydalı olmayı amaçlıyoruz. Öncesinde şunu söyleyeyim. Bir öğrencimiz daha var, yalnız karantinada olduğu için onu şu anda videoya alamadık. Adı Elvin. Ben kısaca tekrar hemen özet geçeyim. Projemizde bir rüzgar panelleri tasarladık. Bu panellerin içerisinde bir hava temizleyen filtreler mevcut. Bu hava hangi havanın temizlenmesi gerekiyor? Otobanlarda çok fazla karbon salınımı oluyor. Bu karbon salınımını temizlemek için hem enerji üretiyoruz hem de bu karbon salınımını toplamayı, karbon salınımını engellemeye çalışıyoruz. Projemiz bu şekilde. Umarım dünyaya, ülkemize sağlıklı günler diliyorum. Dünyamıza ve ülkemize başarılar getireceğine inanıyorum. Teşekkürler.